Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir benim sevgili takipçilerim. Evet arkadaşlar, bugün 2020 trend modellerinden kadife iple yaptığımız battaniye modeli hazırladım size. O kadar güzel bir model ki sevgili arkadaşlar, YouTube trend aramalarında da en çok aradığımız kadife battaniye modellerinden. Sizler de benimle birlikte bu güzel battaniye modelini yapmak istiyorsanız elinizde bir tane kadife ip olsun yeterli. Bebek battaniyesini sizlerle birlikte hep beraber yapalım istiyorum arkadaşlar. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız bile bu modeli rahatlıkla yapabilecek arkadaşlar. O kadar kolay ve gösterişli bir model. Sizler de hemen iplerinizi hazırlayın, tığınızı hazırlayın, birlikte yapalım arkadaşlar. Bebek bekleyen tüm annelere çok faydalı olacağını düşündüğüm süper güzel bir modelle paylaşacağız. Model paylaşacağım arkadaşlar. Beni desteklerseniz inanın çok mutlu olurum. Gerçekten buna çok ihtiyacım var. Beni trend sayfalarda, Google Trend'de, YouTube Trend'de görmek istiyorsanız, beni desteklerseniz, kanalıma yorum yapıp, beğeni yapıp, abone olursanız inanın çok mutlu olurum. Beni de trend sayfalarda görürsünüz o zaman arkadaşlar. Evet, şimdi modelimize geçmeden önce hemen sevgili arkadaşlar anlatayım. Kadife ipimiz olacak arkadaşlar. Kadife ipimiz olacak. Bir de tığımız. Sevgili arkadaşlar, tığımızı öncelikle bunu belirtmek istiyorum. İnce tığ kullanırsak çok ip harcarız. Bir de puf puf olmaz. Puf puf olmasını istiyorsak tığ numaramızı kadife iplerde sevgili arkadaşlar yüksek tutmalıyız. Yani 4 numara, 5 numara, 6 numaralarla kadife ipimizi örmeliyiz arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar kadife ip yaparken kadife ip sökülmesinde sıkıntılı bir ip olduğu için onun için dikkatli ve güzel yapmalıyız. Tığımızın tercihini doğru yapmalıyız. Ben 5 numaralı bir tığ tercih ettim. Numarası belli mi bilmiyorum arkadaşlar burada. 5 numaralı bir tığ ile yapacağım ve çok kolay bir model arkadaşlar. Sizlerden ricam, yani dediğim gibi tığ numaranızı güzel ayarlayın, ipinizi güzel hazırlayın. Yeni örgü öğrenen tüm değerli dostlarımız da, arkadaşlarımız da, takipçilerimiz de bu modeli çok beğenip hemen başlamak isteyeceksiniz. Modeli gördüğünüz an hemen başlamak isteyeceksiniz. Tek yapmanız gereken, tekrar tekrar söylüyorum, ince bir tığ ile kesinlikle başlamayın. Tığ numaranız 4, 5, 6 civarında olsun. Hatta 4 bile olmasın. 4,5, 5, 6 olsun. Hemen modelimize başlayalım arkadaşlar. Hemen bakın, pembe renkli bir ipim var. Dediğim gibi 5 numaralı da bir tığım var. Modelimiz kolaydan da kolay bir model sevgili arkadaşlar. Şimdi ben biraz zincir çekeceğim. Hemen bakın ilk sıkıştırma zincirimi başlıyorum. Bakın ilk sıkıştırma zincirimi başladım. Şimdi zincirlerimizi şöyle rahat bir şekilde çekelim arkadaşlar. Sıkı sıkı çekmeyelim. Rahat rahat şu şekilde böyle sıkı sıkı çekersek batma sıkıntısı yaşarız arkadaşlar. Bir de kadife ip olduğu için örgümüz güzel olmaz. Puf puf olmasını istiyorsak, güzel bir battaniye sahip olmak istiyorsak rahat örgü olacak. Yani kadife ip rahatlığı seviyor arkadaşlar. Rahat örgü yapacağız kadife ipte. Tığımızı şişle yapıyorsak şişimizi ipimize göre ayarlayacağız arkadaşlar. Evet, ben modeli anlatacağım. Bu kadar yeterli benim için. Evet, şimdi hemen bakın. Her zincirimin içine sık iğne yapacağım. Bu şekilde bakın. Her zincirimin içine hiç atlamadan sık iğne yapacağım. Atlarsak arkadaşlar kötü bir örgümüz yani görselliği kötü çıkar, kötü bir örgü olur. Her zincirimizin içine bu şekilde sık iğne yapacağız. Bakın.
Bu şekilde bakın arkadaşlar. Her zincirimizin içine sık iğneler yapacağız. Böyle arkadaşlar, bu şekilde bakın. Devam edelim. Her zincirimizin içerisine sık iğneler yapmaya devam edelim. Hiç atlama yapmayalım arkadaşlar. Burada şurada kötü bir görüntü olur. Modelimiz güzel görünmez arkadaşlar. Her zincirimizin içerisine batacağız. Bakın. Elim mümkün olduğunca rahat örmeye çalışıyorum. Sıkmıyorum yani. Bu şekilde her zincirimizin içerisine batıyoruz. Evet, son zincirimin içerisine de battım. Evet arkadaşlar, bakın böyle bir görselliğimiz oluştu. Şimdi burada arkadaşlar bir zincir çekiyorum, geriye dönüyorum. Bakın sık iğnelerimizi hazırladık bu şekilde. Şimdi bu şekilde batmıyoruz arkadaşlar, bakın. Yine sık iğne ile devam edeceğiz. Şuradaki zincirlerin tek kanatlarına batarak bakın bu şekilde tek kanatlarına batıyoruz. Her birini atlamadan tek kanatlarına batarak arkadaşlar örgümüzü örüyoruz. Zaten zincirler kendisini gösteriyor arkadaşlar. Bakın her zincirimizin tek kanadına batarak bu şekilde tek kanatlarına batarak örgümüzü örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın yerlerimiz belli. Şu şekilde ışığımızı düzeltelim. Bakın o kadar çok belli ki hemen bakın. Bu şekilde her zincirimizin tek kanadına, yani yapmış olduğumuz sık iğnelerin arka tarafında şuraların arkadaşlar bakın. Puf puf olması için dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Sıkı sıkı yapmayacaksınız. Serbest örgülerle arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Tığımın başını hiç dolamadan batıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Bakın son ilmeğime geldim. Bakın Tekrar bakın sıra sonuna geldik. Bakın böyle bir görüntümüz oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Tekrar devam ediyorum. Bakın buradaki yapmış olduğumuz sık iğnelerin üzerindeki zincirler, onların tek kanadına batıyoruz arkadaşlar. Zincirlerin tek kanadına. Bakın bu şekilde. Şöyle. Tek kanatlarına. Evet arkadaşlar, gerçekten çok mu güzel, çok mu güzel bir model oluyor bitmişi. Gerçekten harika oluyor. Yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Başka detayı yok. Bu şekilde tek kanatlarına batarak modelimizi yapıyoruz. O kadar mı güzel oluyor. Biraz sonra modelimiz biraz ilerleyince göreceksiniz. Bakın yapmış olduğumuz sıkı iğnelerin tek kanatlarına batıyoruz. Bu şekilde. Kadife iple bu modeli yaptığımız zaman mükemmel oluyor. Bu modeli sizlerle tanıştırmak, karşılaştırmak istedim arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir model oluyor. Bakın arkadaşlar. Gerçekten çok şık ve çok güzel bir model oluyor. Sade renk tercih ettim size modeli anlatabilmek için, ama biraz ilerlediğimizde iki renkli oluşunu da göstereceğim size. Hemen onu göstermedim. Şöyle küçük bir dilim gül kurusu ipim var. Bununla sizlere iki renk örümünü de göstereceğim. Evet, şimdi tekrar sıra başına geldik. Bir zincir çektik ve yine bakın zincirin tek kanadına batıyorum. Bakın zincirlerin tek kanatlarına batıyorum. Bu şekilde zincirlerin tek kanatlarına batıyorum. Bakın bu şekilde. O kadar kolay ki sırası gelene batıyoruz bakın. Sırası gelene sık iğnelerimizi yapıyoruz. Hemen önümüzde bakın o serbest tutuyorum arkadaşlar. Tığım da o kadar rahat ki sizlere dediğim gibi ipi okşayan, ipin dilinden anlayan tığlar kullanmalıyız arkadaşlar ki elimiz güzel işlesin. Evet bakın arkadaşlar, bu sıramızda tamamladık. Böyle güzel bir modelimiz ortaya çıktı.
Bakın arkadaşlar, balık sırtı gibi. Bakın balık sırtı gibi zincirlerimiz. Böyle bir güzellik ortaya çıktı. Şimdi ben bir sıra daha yapmak istiyorum sizlerle. Şöyle göstereyim birkaç sıra. Yaptığımız işlem bakın arkadaşlar, dönerken bir tane zincir çekiyoruz. Hemen önümüzdeki, bakın zaten bu tığımızın altındaki ilmek burası olduğu için hemen önündekinden başlıyoruz. Her zincirin kanadından, her zincirin kanadından yapıyoruz arkadaşlar. Tek kanadından. Şu şekil batmıyoruz. Her zincirin tek kanadından. Bakın çok belli şu şekil. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Kadife ipten battaniye modeli böyle de güzel olur muymuş? Bu kadar da güzeli var mıymış? Sizler de görün istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Şimdi sıra sonuna geldik. Şimdi bu kadar modelimizi anlattım size. Bakın geçişlerimizi de görüyorsunuz. Zincirlerimizden ayrı bir güzellik oldu. İki taraflı da aynı şekilde arkadaşlar, bakın modelimiz gerçekten çok güzel bir model. Şöyle olmadı şurası. Bakın iki taraflı da çok çok güzel bir model. Şimdi arkadaşlar ben biraz önce size gösterdiğim hemen gül kurusu rengimle bir sıra daha sizlerle deneyelim. Bakın burada bir sıkıştırma zinciri yapıyorum. İki tane ilmeğimi toplamadım sıra sonunda. Birlikte pembemle gül kurumla birlikte topluyorum. Şöyle sıkıştırıyorum diğer pembemi. Geriye döndüm. Şimdi yine arkadaşlar hiç değişiklik yok. Hemen zincirimize batıyoruz tek kanadına. Bakın sık iğnelerimizi yaptığımız zaman tepede görünen zincirlerin tek kanadına bu şekilde batıyoruz. Tek tek, hiç ara vermeden, yani bir tane falan geçerse bir yamukluk oluşur, çirkin olur arkadaşlar. Bakın bu şekilde gerçekten çok çok güzel olacak arkadaşlar. Şimdi bakın bir sıra bu renkten, bir sıra pembeden yaparak size farklı bir görsel göstermek istiyorum arkadaşlar. Modelimiz aynı. Şimdi bu şekilde bakın bir sıra gidiyoruz. Şimdi bir sıra ipimizin olduğu yere döndüğümüz zaman yine renk geçişi yapacağız. Bu şekilde Sonunu da şu şekil alıyoruz bakın. İkisini birlikte şöyle bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi tekrar hemen yine ilk zincirimin içine buraya batıyorum. Tekrar tüm zincirlerimin içine bu şekilde batıyorum. Aynı şekilde hiç atlama yapmadan sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Bu sıramızı da bu rengimizde tamamladık. Şimdi renk geçişi yapalım. Önce sade renkle size anlattım. İki sırada bakın arkadaşlar, başlangıcımız bir modelimiz, ikinci modelimiz. İki sırada tek renkle anlattım. Şimdi size iki renkli de yapabileceğinizi göstermek için, yani bu şekilde de battaniyenizi yapabilirsiniz diye göstermek istiyorum. Bakın şimdi biz burada iki sıra yaptığımız için ipimiz aşağıda kaldı. Bu ipimizi de şu şekilde bakın, şu şekilde geçiş yaparak hemen şöyle aldık. Bakın gayet temiz ve görüntüsü güzel oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum pembemle, tekrar dönüyorum. Size gösterdiğim gibi arkadaşlar hiçbir değişiklik yok. Bakın bu ilkine batmıyorum, ikincisine batıyorum. Bu tığımda arkadaşlar. Evet, yine aynı tek kanatlarına batarak sistem aynı arkadaşlar. Sistemde hiçbir değişiklik yok. Başka hiçbir şey uygulamıyoruz. Bu şekilde tek kanatlarına batarak gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben pembemi de bu şekilde devam edeyim. Modelin zaten temel ögesini anlamışsınızdır nasıl yapıldığını. Şimdi ben pembeden bir sıra gideyim. Bir sırada yine bu diğer gül kurumuzdan gideyim. Çift bir de o şekilde bakın. Modelimizin temelini anladığınızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar bakın. Renk geçişi de yaptım. Bir gittik bir geldik. Aynı sistemle ipimiz buradayken bakın ipimiz buradayken gittik geri geldik diğer ipimize geçtik. Gittik geri geldik diğer ipimize geçtik. Renk geçişi yaptık. Ama sistem aynı. Bakın bu şekilde de örerseniz battaniye, yani şöyle düşünün. Böyle sade de yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar renk geçişli de yapabilirsiniz. Gerçekten model, gerçekten trend bir model ve şahane, süper süper bir model. İki taraflı kullanılabilen bir model arkadaşlar. Astar istemeyen çok güzel bir örnek. Hemen size bir şey daha göstereceğim. Bakın çok şık oldu arkadaşlar.
Ben şöyle bu rengimizin sade rengini de çalıştım. Bakın bu şekilde. Bakın sade renk çalışmak isterseniz hemen şurada pembemizi gösterdiğimiz gibi arkadaşlar bu şekilde koyu renkli bir çalışmayla yaptığım için bakın bu şekilde oldu. Battaniye modeli yapacak arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Gerçekten kolaydan da kolay bir model. Sık iğnelerle yaptığımız çok basit, çok güzel bir model bakın. Gerçekten harika, harika arkadaşlar. Evet, siz de kadife ipten bir bebek battaniyesi yapmak istiyorsanız hemen kanalıma buyurun arkadaşlar. Hep birlikte yapalım. Evet, modelimiz bundan ibaret sevgili arkadaşlar. Sizler de yapmak isterseniz buyurun, hep birlikte yaptık. Hep birlikte de yapmaya devam edelim. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun arkadaşlar. Kanalıma yorum ve beğeni, destek yapmayı unutmayın. Sizleri Selma ablanız sizlerin desteğine ihtiyacı var. Bir yerlere gelebilmesi için trend diyorlar da YouTube Trend'de, Google Trend'de beni görmek istiyorsanız beğeni tuşuna, yoruma ve kırmızı butona abone ola tıklar, tümünü işaretlerseniz çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.